Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Roblox Brookhaven'da kombin önerileri videosunu çekeceğim. O zaman videoya geçelim. Öncelikle karakterimi şey yaptım bu. Bakon mu diyorlar ne diyorlar anlamıyorum. İşte öyle bir şey. Şimdi önce ilk kombinimize geçelim. Pantolonlara giriyorsunuz. Böyle. İnin aşağılarda. Ay sinek geliyor. Nerede ya? <clears throat> Heh. Bu şortu alıyorsunuz. Bir dakika. Aa arkadaşlar ben önüne bu çıkartmayı şeyi koyduğum için tişörtleri artık şey yapamıyorum. O zaman videoyu durdurup çıkarıp geleceğim. İşte şimdi üstümdeki o çıkartmalı şeyi çıkardım. <coughs> Böyleydik. Şimdi üstlere geliyoruz. Şurada böyle bir elbise var. Böyle siyah askılı. Bir de bir tane saç seçiyorsunuz. Bayağı aşağılarda. Hı. Bu siyah saç. Yüz olarak da şu. Şu. Evet, aynen bu şekilde. İlk kombinimiz hazır. Şimdi ikinci kombine geçiyoruz. İkinci kombini de denizde yapalım çünkü böyle hani denize girebilmek için falan öyle bir şey neyse. Hı. Geldik. Çatının üstüne çıkalım. Ne videoyu durduruyorum. Şimdi şey yapacağız. Mesela yüzmek için. Hı. Şu muydu? Yok değil. Şu mayo. Üstüne şöyle çıkaralım. Saç olarak arkadaşlar kusura bakmayın dışarıdan araba geçiyor. Saçımız da şu. Böyle hani denize giriyor böyle bağlanmış falan öyle bir şey. Şuradan şuraya geliyorsunuz.
Burada değil, pardon. Şuradan. Bu şeyi alıyorsunuz ve ikinci kombinimiz de hazır. Böyle bir şey. Arkadaşlar kediler kavga ediyor ya, bıktık bu kedilerden. Arkadaşlar üçüncü kombinimizi şimdi yapıp geleceğim. Arkadaşlar üçüncü olarak da okula giden kız elbisesi yapacağız. Sana iki tane var. İlki biraz aşağılardaydı. İşte bu. Ben niye tenimi bu renk yaptım ki? Neyse yüzünü de alalım. Neyse yüzünü sonra alırız. Saç olarak şu saç. Çantada şu. Yüz. Hani. Arkadaşlar diğer kostümümüz de böyle. Bu arada okula geldim. İlk kostüm şöyle. Beğendiniz mi? <laughs> Şimdi ikinci kostüme geliyoruz. Ay pardon. İkinci olarak da zaten meslekler şeyi var. Burada meslek kostümleri var. Biraz aşağı inince şu muydu? Yok, bu erkekler. Heh. İşte bu. Saçını değiştirsek mi? Bakalım. Yok, bu çok kaba durdu. Yok ya, bu tatlı bence. Ha, bu çok iyi. Arkadaşlar bu ikinci okul elbisemizdi. Beğendiyseniz aslında hangisini beğendiyseniz onu yazın. Birinciyi mi ikinciyi mi? Şimdi diğer kostümümüze geçelim. Yine pantolonlar yerine girmemiz gerekiyor. Şu pantolonu alıyoruz. <clears throat> En alta iniyor. En alt. Ay kafamı vurdum. Şunu şapkalardan da, ay şapka diyorum, saçlardan da bu şapkalı saçı alıyoruz. Yüzlerden de şu. Bir de bu çantayı çıkarmamız gerekiyor. Bu da diğer şey, kombin. Şimdi son kombinimize geçeceğiz. Onun için ben bir yer bulayım, onun üzerinde yapalım. Da şurada telefon çalıyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Arkadaşlar şimdi arkadaşımla buraya ışınlandık. Şimdi kombin yapıp geleceğiz.
Arkadaşlar buradan arkadaşım yok oldu. Bilmiyorum nereye gittiğini. Neyse bu kombinimiz de böyle çok görünmüyor. O yüzden atlayacağım. Uy. Arkadaşlar öbür kombinimiz de böyle. Son olarak diğer kombini yapıp videoyu bitireceğim. Oha lan bu ne? Arkadaşlar bir de Mr. Brookhaven çıkıyormuş. Yok ya, bisikletli biri. Bu kim? Tanımıyorum. Neyse biz diğer kombinimizi yapmaya devam edelim. Arkadaşlar şimdi videoyu bitiriyorum. Bu son kombinim. Ezan da okuyor zaten. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Ay.